O yavrular mıdır lan bunlar?
Evet.
Hey maşallah.
Bak.
Bunlar neyin nesidir reisim?
O takkalı bozlar vardı bir tane.
He.
Ankara'dan geldi.
He.
Deprem abi sağ olsun bana aldı. Bir anayı babayı götürdüm ona verdim. Orada öldü. Bunu yavrular şu ikisi yeni uçacak. Bu da benim burada bak kendi yüzüm var. Burada oynadıydı. Hani başladıydı yeni.
Evet evet.
Bu kuş da o kuş. Bu da uçacak. Bunları da verebilirim yani.
Hey maşallah.
Açak çıksın.
Arkadaşlar Nazım Baba'nın yanındayız. Utrecht'teyiz. Efendime söyleyeyim, inşallah beğeniyorsunuzdur.
Bak İsmail abi gel.
Efendim abim.
Şu kuşa koy gel.
Ha?
Gel gel.
Tamam reis.
Bak bu kuşlar Ankara'da
Hey maşallah.
Yusuf Türklerden gelme. Üçü de iki dişi bir erkek. Dur lan.
Ben geldim usta. Hey maşallah.
Arkadaki erkek şu ikisi dişi.
Evet evet evet.
Yusuf Türkler kardeşimden geldi.
Evet.
Türkiye'den Ankara'dan yavrularını uçurdum ben. 4 saat uçtu. Ben burada uçtu. 4 saat uçtu. İyi oyunlu. Bizim Yasin'in oraya verdim. Yasin'in orada.
Çevik.
Bizim Yasin Çevik'in orada 30 sefer hedef atladı kuşlar.
Tamam. 30 seferi.
30 sefer.
Of.
Ama benim burada ben bastıramadım yavruyu.
Bastıramadın yavruyu.
Basmadı. 4 saat uçuşun bizim bura zamanlı oluşun.
Bunların hepsi aynı kan mı reis?
Bunun uçu aynı kan. Yusuf Türkler kardeşimden geldi. Bunlar da isteyen olursa çıkartacağım abi.
Bunların hepsi artık dediği gibi nefeslenip, kovalanıp yani.
Yani çok öyle kuş var abi.
Evet.
Ne kullanılacak. Bak burada çok öyle kuş var.
Şuraya gider misin? Bir resmini alacağım yanlarına. Bir korkutmadan. Bana bak baba.
Her türlü herkese yardımcı olabilir. Ha, demeyin ki arkadaşlar.
Ha.
İnternette şu fiyatı verdiydin. Şurada her kuşun kendine göre has bir değeri vardır. Satmayacağım kuşa gelip sarılırsanız veremem yani o kuşu yani.
Evet. Ya şimdi senin diline tercüme olayım. Normalde altının bir değeri vardır. 14 ayar vardır, 24 ayar vardır. Parasına göre aa Del Piero man <laughs> fuck. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ama bura hepsi bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Toptan alsınlar.
Evet.
Burayı toptan alsınlar.
Evet.
Hepsini vereceğim.
Tamam.
Bunlar da içinde, onlar da içinde, hepsini diyorum ya.
Tamam reis.
Yani izine gidemediğim için bak. 7. ayda izine gideceğim.
Evet.
Kime bırakıp gideceğim abi?
O da yok.
20-25 lira olmuş.
O da yok.
Ayda ben bunları 10 torba 20 alsam 150-200 lira para.
En az baba ben sana demin onu diyorum. Ben bile gibi benim 15-20 tane kuşum var diyorum ben sana 300-400 lira para veriyorum ben diyorum ayda diyorum ya. Hadi 300 de ya. 25 euro diyorum torba olmuş. Ha gidip de sokak sokak buğday mı gezeceğiz ucuz yerden? Ya neyse o yani. Ha 20 ha 25 yani sonuçta.
Buğday da yok abi. Buğday da 16-17 lira ya.
Ha o da <laughs> o da dedin en kötüyü buğday da dedin.
Bu kuşlar oyun abi.
Bunlar tamam, bunlar 3 tane. Bunlara fiyat söyleyebilirsin. Bunlara bir fiyat söyleyebilirsin.
Abi toptan alırlarsa toptan içinden gider.
Şu yok toptan da şu 3 tane.
Şu şekil 3'ü 200 lira abi.
Tamam arkadaşlar. Abi yemin ediyorum.
Çünkü bana 300 liraya geldi Türkiye'den. Yol parasıyla beraber bana 300 liraya geldi. Ben bunu bir şey aldım. Bir Necdet Yıldırım dayımın ihalesinde çıktı. Bana 300 liraya geldi bu.
Buraya basmıyor diyor arkadaşlar. Daha ne desin? Buraya bastıramıyorum diyor.
Saatli olduğundan basmıyor.
Ha.
Kuşu zaman ver basar.
Tamam. Ha senin zamandan bu uzun uçuyor kuşlar. Onu mu demek istedim?
Yavrular ilk başta yakala uzun uçuyor.
Tamam anlaşıldı. Ama yüksekte mi açıyor kuşlar?
Yüksek açıyor, ATMACA alıyor.
Atmacaya götürüyor yani bitti. Aynen.
Ha en son bir tane yavrusu kaldıydı. Onu da bizim Yasin'e verdim. Yasin uçurdu.
Evet.
Orada da en son ATMACA aldı. Şu ballı dişi. Sonra
Bırak hele şurada bir bırak hele bir bırak. Şurada bırak.
bak şu erkeğe geçen nereye bırakayım?
Lan bırak diyorum daha lan. Şurada bırak. Belki gözüm kaldı benim ya. Şöyle bir bırak hele. <laughs> Babacanlar yani adam anlatıyor. Daha harfi harfini anlatıyor da. Hele.
Aha abi Yusuflar da burada. Ben Yusufları buradan çıkarttım bak. Ayağında da yazar. Ne yazıyor bak Yusuf Türkler. Bak Yusuf Türkler. Bak Yusuf Türkler ha.
Evet.
Kuşları tıkalım içeri. Hacı ağam gelmiş.
Hoş gelmişse. Hey ladies and gentlemen.
Kuş uçuracak.
There is a new match. Karaman with Yozgat. Hacı Del Piero gel buraya bayım. Gel buraya bir. Al onları içeri baba. O, göstereceğin ne var da?
Bak şu beyazlar Kayseri'den geldi.
Ha. Tamam.
Akif Hoca'nın kuşlar şu beyazlar. Yatık kuşlar, uçurmadığım kuşlar.
Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Ne yapıyorsun Del Piero? Abim benim.
Hava yumuşak ya.
Abi
He? Yumuşak yumuşak. Ne bisiklette geldi?
yumuşak. Yavaş yavaş.
Takkalı bozlar da kimin biliyor musun? Şöyle isim vereyim. Ankara'da rahmetli İmekçi Muharrem amcanın kuşlarının yavrusu.
Bunlar.
Ha.
Hey maşallah. Zaten onları.
Yok yok yani.
Vallahi diyorum yani burası abi diyorum ya.
Şimdi böyle karışık olduğuna bakma kuşların üstüne.
Çok güzel.
Şimdi ayrı ayrı koysa güzel kuşlar var. Şu an ne oldu belli değil.
Ya belli abi belli.
Yok yok yani karışık olunca.
Ya.
Karışık olunca ama mesela beyazları çıkarıp miskeleri çıkarıp arapları çıkarıp Gösterirse isimlerini de şey yaparsa yani yok yok yani. Tam müze yani. Şeyde devam edebilirim.
Geç.
Hep takacak kuşlar bunlar yani. O üç taklalı bozun bir tanesi oyunluydu, bir tanesi yeni çeviriyor. Yeni götürüyor, yeni dolanıyor.
Eşli verebilirsin değil mi onu? Eşli.
Üçünü de verir.
Tamam. Söyle lan üçüne fiyat.
Üçüne 150 lira abi.
Eyvallah iyi.
Bedava yiyin parası var.
Vallahi diyorum ya.
Senin hatırına 100 lira üçüne ya.
Paketle lan ben aldım lan.
Tamam.
Namusuma ben aldım. Bak bak namusuma dedim ben aldım.
Ha bak biri şu.
Tamam bırak lan elime çubuğu kıpırdatma. Hadi bak. Ne? He, bereketi benden değil mi abiciğim? Tamam. 100 lira verdim.
Tamam abi. Millete, abiler, dostlar, Allah'ın selamı bereketi sizin üzerine olsun. Kimse bizi yanlış anlamasın. İzine gidemediğimizden dolayı çağırıyor. 3 kümes kuş var bak. 1, 2, 3 kümes.
Evet.
Uçuramadığımızdan bizim burası sırayla olduğundan yani kuşlara şeyim geliyor yani. Yazığım geliyor yani. Uçuramadığımdan
Abi ben sana şöyle diyeyim. Ben veriyorum da. Şimdi veriyorum da hangi birini vereceğim? Ben 2 tane 3 tane kuş veriyorum. <laughs> Yanlış anlaşılmasın.
Devam ediyor musunuz? Çıkarayım mı?
uçur abi.
Sen uçur reisim. Abi bir senin şu uçan kuşlarından istediler geçen Del Piero. Yeter artık dediler. 27 ile dedi 7 senelik soyu bir göstersin ağam dediler. Ha şimdi.
Birkaç tane resim çeken mi? Atayım yere şöyle resmi.
Onu ekleyelim. Onu seninle hepsini ekleyeceğim.
Ekle. Ben sana atıklarım.
Hepsini.
Tamam.
Tamam. Var mı daha göstermek istediğin hani budur şudur?
<coughs> Abi radarlar var işte.
Sen şu kuşları paketle de.
Miskiler. Tamam paketler kokolar.
Hadi.
O senin.
Tamam.
Tamam şu şeyleri atalım. Bak burayı göstereyim gel bak.
Tamam reis.
Kınalılar bak bunun altından çıkıyor bak. Şöyle ikisinin altından bak. Bak gördün mü? Burada ballılarım var, kınalılar var. Bir kınalı var. 4 tane de gök var.
Vallahi Nazım gerçekten yerde şahane duruyorlar. Vallahi bak ben başka bir şey demiyorum.
Abi kuşlarım sağlıklı bak.
Sağlıklı duruyorlar. Sağlıklı maşallah bin kere maşallah.
Burada da var bak. Bunlar da Ankara'dan geldi abi.
Elinden al bir beğendiğin bir iki tane. Abi Ankara kuşu farklı ya. Ben bilmiyorum, ben seviyorum Ankara kuşunu. Ey maşallah. Maşallah tavus kuşuyum bin maşallah ya. Şunların resmini alacağım. Bana bir şey et babacan. Şöyle sen heh, orada duruyor.
Yatıyor bunlar. Devamlı yatan kuşlar abi.
Abi şahane duruyor maşallah ya. Ördek gibiler maşallah. Nazım bana bak.
Okey.
Ondan sonra yumurtlayacak herhalde.
Erkeğini al lan.
Attın mı abi? Ha?
Erkeğini de al. Erkeğini.
Hepsini atıyor. Ben buraya gelmek istememem nedeni bir tane arkadaşlar. Yani ben de abi ben de dayanamıyorum ya. Hiçbir şey dayanamıyorum ya reis.
<coughs> Bak reis.
Abim benim.
Bunlar salak dediğimiz aman.
Heh.
Dur şunları süreceğim.
Hacı abi alabilirsin onları.
Bizde yalan yok, dolan yok. Recep Kum'un uçurduğu çikolata dağınlı dişi.
Evet.
10 numara bak. Salak dedikleri kuşlar. Bu kuşlar. Uçuruyorlar da daha halen Notre Dame'da uçuruyorlar. İsim vermeyelim. Gerek yok.
Verme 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 verme.
Arkadaşlarımız şey olmasın. Bunlar bak. Arkadaşlar. Bunların 4 tane de burada şeyleri var. Bir çift oğlu kızı var. 4 tane eke Arap yavrular var. Ekeleşmiş, uçmamış, damızlığa konmuş yani.
Aynen aynen. Kendine mi ayırdın yavruları?
Ya vereceğim abi ya.
Eyvallah.
Vereceğim ya. Kendimi ayırmadım, vereceğim.
Çokluktan değil mi reis?
Çokluktan. Bunlara salak lakabı koydurlar.
Tamam.
Arkadaşlar uçuran kişiler. Ha Hacı abi uçurdu, anlatsın bir tane sana.
Tamam.
Sor.
Nazım ben fotoğrafları da ekliyorum. İşin gücün rast gelsin.
Tamam abi.
Yahya abi akrabalarına, sevenlerine bir şey demek istiyor musun reisim?
Selam söyle ya, bugün hayırlı cuma. Hayırlı mübarek gün.
Hayırlı cumalar herkese abi.
Eyvallah reis. Eyvallah.
Kimse bizi yanlış anlamasın. Herkes dostumuz, abimiz, kardeşimiz.
Ne yanlış anlama ya ticaret ne zamandan beri yanlış?
Belki bu anlatamayabilir de şuradaki kuşlar gerçekten yani arkasından konuşmuyorum, önünden söylüyorum.
He?
Güzel kuşlar, gerçekten güzel kuşlar. Ha, bunun şeyine, hatasına çok kuş var.
Hata değil mi abi ben?
Kaliteli kuş bak. İsimli kuşlar var.
Evet abi.
Çok kuş var, ilgilenemez. Uçurdu yani bir de şu şey kış günü.
Abi şimdi doğruya doğru eskiden biraz ticaretimiz yürüyordu.
He.
Şimdi yemler de şimdi bunu da doğru. İyi kötü bizde. Abi iyi kötü adam değil mi?
Abi bu kuşları toptan almak isteyen olursa çok uygun veririm.
Sen de bir ekmek. Heh. Tamam.
Yani fiyat sormasınlar. Arasınlar beni.
He. Numarasını.
Evet.
Numaramı yazın, söyleyin.
Söyle abi.
0641 68 17 51. Arasınlar. Ben arkadaş 50'den alacağım desin. Toptan ver bana desin. Alsın götürsün. Ben bunlar çıkacak yani.
Tamam baba.
Çıkaracağım. Bu sene kafaya koydum. Kuşu 50-60 ay belki de 100'e düşürebileceğim. Şu anda 250 tane kuşum var. 150 tanesini çıkaracağım. Ha içinde kamalak olanı da var. Uçmayanı da var. Uçanlar da var. Uçan yavrular da var.
Var abi normal. Bizde de var. Bizde 20.
Oynayan da var.
Ya bizde 20 tane kuşun içinde var.
Bak şurada da oynayan var. Bir tane de burayı çek şöyle.
Yani yapma ya.
Abi dur be abi.
Burada hep uçar.
Hey maşallah.
Hep oynar. Çoğunda oyunlu. Yani çevirmiş taklalı yani.
Ya bu kadar kuşu sağlıklı tutacak adamı var ya, ben az gördüm ha.
Ben de var.
Vallahi maşallah diyeyim de bin kere bak.
Doğru doğru.
Yemin ediyorum ben bu kadar bir şey görmedim hacı abi.
Ha. Sen de anlamışsın. Gerçekten bu kadar çok kuş olmasına rağmen kuşlar çok sağlıklı.
Bilmiyorum yani. Maşallah bin kere maşallah.
Abiler sağ olun, Allah razı olsun. Biz
Vallahi helal olsun be. Vallahi bak.
Yapan oluyor ya, ondan olabilir bu.
yok yok, Çapanoğlu'yla ne alakası yok.
Vallahi helal yüzüne söyleyeyim. Bu ay seni gidi Çapanoğlu.
Severek yapıyoruz.
He.
<laughs> Ama
Herkese saygımız sonsuzdur da.
abi kuşlar hani diyor ya havası sert, kendi sert.
Nazmi de veririz la. <laughs> Ne diyorsun?
Nazım vereceğiz ya.
E?
Nereye vereceğiz?
Abi 3
Nazım'ı de verelim ya.
2 1.
Yok abi.